Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili boğalar, şimdi yedi tane kart çekeceğim. Daha sonrasında bir kart daha çekeceğim. Sizler e, bunu böyle genel bir bakalım. Sonra dilek kartlarını çekeceğim. Niyet kartını çekeceğim. Konuşan kart çekeceğim. Bakalım ne istiyorsanız neyle karşılaşacaksınız, onlar da belli olacak. Evet. Öncelikle şu çıktı. Kendini bazı olaylara kapatmışsın. Kimseyle sanki böyle bir şey konuşmak istemiyorsun. İstediğin istediğin yönde olmamış. Aşk hayatı mı, iş hayatı mı? Yani sen düzeltmeye çalıştıkça bir şeyler devriliyor hayatında. Sen düzeltmeye çalıştıkça devriliyor. Belki bir köprü kurmaya çalışıyorsun. Belki bir hane kurmaya, kurmaya çalışıyorsun. Belki evle ilgili bir olayın var, bilemiyorum. Ama burada sen uğraştıkça hani böyle e, bazı şeyleri dizersin de böyle değmeden geçeyim ya, işte kırmadan geçeyim, söylemeden geçeyim dersin ama mutlaka ayağın ucuna takılır. Yani bazı gerçeklerle yüz yüze gelme olasılığın çok fazla. Sen bunu araştırmasan da istemesen de e, ama senin önüne fazlasıyla gelecek gibi gözüküyor. Öyle söyleyeyim. Evet, şimdi ikinci kartımızı çekelim. Bakayım ne diyor. Oo, seni kim bu kadar üzdü? Kim böyle? Senin bir şeyin var, bir üzgünlüğün var. Anladın mı? Hani böyle karar sürecinde gibisin. İkilem arasında kalmışsın. Canın hiçbir şey istemediği bir dönemden geçtin ya da geçiyorsun, bilemiyorum. Ama bunlar artık böyle huzur arıyorsun. Bir huzur. Bana lazım olan bir huzur diyorsun. Ha, senin huzurun sevgiyle mi olur, parayla mı olur, evle mi olur, ee, senin hayatınla ilgili bir şeydir, onunla mı olur bilmiyorum. Ama bu huzuru yakın bir zamanda yakalayacaksın. Çünkü seni üzenler, hani derler ya, üzenler mutlaka aynı şeyi yaşar. Üzdüğü yerden üzülecek insanlar var. Evet, üçüncü kartımızı çekeceğim. Bakayım. Evet, şimdi bir insan hakkında iyi niyetli düşünüyorsun. Ama fikirlerin sürekli değişiyor. İyi yönlerini, kötü yönlerini. Yani burada e, alıyorsun ya da bir yere gideceksin, iki kent arasında kalmışsın ya da bir iki yolun var, onun seçimindesin ama sürekli böyle hep bir acabalardasın. Yani ben bunu yapsam iyi olur mu? Ben şunu yapsam iyi olur mu? Sürekli bir ikilem yaşıyorsun. Ama yine söylüyorum, birisiyle ilgili böyle bir e, görüşün ya da böyle bir düşüncen varsa bununla da ilgili hep bir acabalardasın. Çünkü bir siyah bir beyaz, bir güçlü görüyorsun, bir güçsüz görüyorsun. Ama buradaki En güçlü benim diyebileceğin de bir konumdasın. Yani burada hayatının resmen böyle yuları kendi elinde. Ee, yani burada seni güçsüz kılabilecek herhangi bir şey yok. Bir de haberin var. Güçlü bir kapıdan gelecek bir haberin var. Bu haber seni e, çok mutlu edecek. O şekilde gözüküyor. Evet, öfke, kırgınlık, kızgınlık, kayıp. Ee, yani burada kaybetmişsin, tekrardan yeşertmeye çalışıyorsun bir şeyleri. Psikolojini düzeltmeye çalışıyorsun. Belki çok sevdiğin birini kaybettin, belki işini kaybettin, bilemiyorum. Belki arkadaşını, belki ailenden birinin gerçek yüzünü gördün. O da bir kayıptır senin için. Belki de kendinle yüzleştin, geçmişinle, geleceğinle. Yani burada da kaybettiklerini tekrardan toparlama, hayatında tekrardan bir heyecan istiyorsun. Yani kurumuş kalbin mi kurudu, paran mı kurudu, işin mi kurudu, kurumuş şeyler tekrardan e, yeşermiş. Hani kuru bir dal tekrardan e, yapraklarını açar ya. Sil baştan yeni başlayacağın olayların var. Tekrarlanacak. Sil baştan olacak. Evet, senin hayatından öyle bir kara prens geçmiş ki almış seni bir yere vurmuş yani. Bu bakın kadın ya da erkek değil, genel bakıyorum arkadaşlar her iki tarafa da. Bu senin arkadaşın olabilir, güvendiğin birisi olabilir, sana verdiği sözü yerine getirmemiş olabilir, iş akdi olabilir ya da onun yüzünden başın belaya girmiştir olabilir. Yani senin de hayatından bir kara prens geçmiş, senin de hayatından bir kara prens geçmiş. Onun gerçek yüzünü gördüm ama geç oldu dediğin bir şeyle böyle karşı karşıya kalmışsın. Ha, bu senin hayatından tamamen çıkmış mı? Hayır, tamamen çıkmamış. Hala onun bazı umutları var. Ee, yani burada artık ne şekilde yolun döner bilmiyorum ama o güçlenmeye çalışıyor. Kendini iyileştirmeye çalışan birisi gibi gözüküyor. Allah Allah. Evet, şimdi kader çarkı. Hayatında bir kader çarkı. Yani ben çoğu şeyi değiştireceğim diyorsun. Yani böyle okulun yarımsa okuma. Anladın mı? Bir ev almak istiyorsan, araba almak istiyorsan para biriktirme. Yurt dışına gitmek istiyorsan yine aynı bunun başlangıcı. Ama burada gördüğüm hak, hukuk, adaletle de ilgili senin bir dönüm noktan var. Hayat çarkın var. Yani değiştireceğim bazı şeyler var. Ee, ama burada öncelikle e, şöyle vakti var, zamanı var. Bir şeyler için benim beklemem gerekiyor diyorsun. Yani benim önce bir güçlenmem gerekiyor. Sonrasında ben bunlara bakacağım dediğin bir dönemle karşı karşıyasın. Ama hayatında ve kaderinde e, hayat pusulanı bulacaksın. Hayat pusulanı bulacaksın. Bu hayattan ne istediğini bulacaksın. Evet, şimdi ters adam. Şimdi bu şöyle söyleyeyim.
İşinde, gücünde, aşkında ters giden bir şeyler var. Bu ters insan bilmiyorum. İnsanlara karşı sen de olabilirsin. Çünkü bunu verdiği zaman dikkat der. İşine dikkat, aşkına dikkat, kendine dikkat. Yani buradaki terslikler her alanında olmuş olabilir. Yani burada sana bir dikkat veriyor. Kime güveneceğini, kime güvenmeyeceğini, hayattan ne isteyeceğini, sağlığını, sıhhatini, evini, yuvanı dikkat diyor. Burada her şeyi herkese söyleme. Ters insan yani burada çekemeyen. Anladın mı? Göze nazara gelirsiniz. Sizin ayağınızı kaydırmaya çalışabilir. Evlilik olsun, iş olsun, aşk olsun. Bunun gibi şeyler. Ya da ters bir insanla öyle bir uğraşıyorsundur ki artık bıktım, ben bundan uzaklaşacağım dediğin bir dönemle karşı karşıya olabilirsin. Evet, şimdi sevgili dostlarım yedi tane kartımızı çektik. Sen bir niyet tut. Ben de bir kart çekeyim, senin için yorumlayacağım. Sonradan da konuşan kartlarımızı çekeceğim. Evet, niyetini tuttun mu? Evet, şimdi o. Aile, yuva, dostluk. Bu gündemlerin bu olacak. Aşk, bir aile büyüğünden gelecek yardım, maddi destek, e, bozulmuş bir ilişki varsa, çocuklarla ilgili bir sorun varsa bunların düzelmesi. Yani komple böyle bir aile içinde bir düzen, bir bereket, bir barış bu şekilde verdi. Evet, şimdi bakalım. Evet, sen niyetini tut. Ben sadece yorum yapmayacağım, okuyacağım. Dileğini de dile, niyetini tut. İtibar ve yükseliş. Hayatta hiçbir şeyi hafife alma. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın diyor. Sakın kibre kapılma. Neyle meşgulsen en iyisine niyet et, en iyisini yapmaya çalış diyor. Yani sen doğru olduğun sürece eğriler senin hayatından gider diyor. Evet, şimdi ikinciyi çekiyorum. Tuttun mu? Evet. Zafer. İsteklerine giden yolda bir zafer elde edecekmişsin. Yüzde yüz istikrarla ilerlersen her şeyi elde edecekmişsin. Bazı şeylere ara vermişsin. Tekrardan toparlama olacakmış. Evet, son kartımı çekiyorum. Hmm. İşleri sorumlu bir biçimde ele almalısın diyor. Kendi işin gücün varsa başında olmalısın. Ev hanımıysan yine aynı şekilde söylüyor. Aşk hayatınla ilgili öyle. Yani burada gerçekten emek vermen gerekiyor diyor. Sana karşı da belki bir emek verilmesi gerekiyor. Bunu istiyorsun. Burada bir harekete geçilecek. Harekete geçme zamanı diyor. Hayırlısı olsun inşallah. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Hoşçakalın.